Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yıllardır bu girişi yapmak için bekliyordum. Yapayım dedim. Bugün hepinizin merak ettiği soruları cevaplıyor olacağım. Fakat benim ekstra bir telefonum olmadığı için hepsini deftere yazdım. Size defterden okuyarak cevap veriyor olacağım. Bugün merak ettiğiniz her şeyi yanıtlayacağız. Öncelikle ilk sorudan başlayalım. İlk gelen soru nerelisin? Ben aslen Antalya Manavgatlıyım. Manavgat'ta yaşıyorum zaten. Burada doğdum, burada büyüdüm. Ailem de burada. TikTok'a nasıl başladın? Çok zaman önce 2017 senesinde falan başladım herhalde. İlk başlarda sadece müzik söyleyerek hani video çekiyordum. Sonra baktım ki insanlar dans ediyor. Ben de dans ederek çekmeye başlayayım dedim. Çekmeye başladığım gün çok hızlı bir şekilde takipçilerim artmaya başladı. Ve 15.000'i falan görmüştüm ilk seferinde. Hatta çok mutlu olmuştum. Dövme yapmanın pişmanlığını yaşadın mı? Ben dövme yapmanın pişmanlığını hiç yaşamadım. Çünkü hepsinin hikayesi var. Hikayesi olduğu için de dövmelerimden çok ama çok memnunum. Hayatta tahammül edemeyeceğin 3 şey: yalan, iftira ve haksızlık. Bunları asla tahammül edemem. En sevdiğin TikToker, YouTuber? En sevdiğim TikToker diye sorarsanız sanırım bir isim veremem. Çünkü yani çok fazla sevdiğim arkadaşlarım tabii ki de var ama sabit bir isim yok. En sevdiğin YouTuber diye sorarsanız YouTuber'larda Danla Bilic'i çok seviyorum ben. Danla çok tatlı geliyor bana. Oğulcan ile nasıl tanıştınız? Kedim önümden geçti. Oğulcan ile tanışma hikayemiz 26.01.2019 senesinde tanıştık biz. Normal şartlarda bizi tanıştıran arkadaşlarımız şu an hayatlarımızda yoklar. Sizin de bildiğiniz üzere Ezgizem ve Yakari. O zamanlar Ezgi ile ben tanışmıyordum. Ezgi benim evime gelmişti. Ben zaten Oğulcan'ı TikTok'tan beğeniyordum. O da sanırım beni beğeniyormuş. Bize geldiler Buse ile beraber. Hatta bir şeyler yedik falan derken akşam Alanya'da doğum günü olduğunu söylediler. Ben de tamam dedim, ben de gelmek istiyorum falan derken gittik. Ve Oğulcan'la ilk tanışmamız orada oldu. Tanıştığımız ilk geceden beri de beraberiz çok şükür. Tam 1,5 sene oldu. Kedim. <laughs> TikTok'ta yakıştırdığın 3 çifti. Petro ve Orhan çifti. Dilara Kaçmaz ve nişanlısını yakıştırıyorum. Ve Hasan Taylan ve Esra abla. Çok seviyorum Hasan abi. Hasan abi buradan sevgiler sana. Esra abla sana da öyle. Kilo verdikten sonra nasıl tepkiler aldın? İlk başta da oha çok kilolusun, nasıl kilo aldın sen böyle falan diyen insanlar sonradan gördüğüm aa inanamıyorum, ne kadar çok zayıfladın sen, nasıl yaptın bunu falan demeye başladılar. Bir şaşırma falan oldu böyle, yani inanılmaz kilo vermiştim çünkü Gizem sana ne olmuş böyle falan, hastalandın mı, bunun işte sırrı ne falan diyen çok fazla oldu. Ama ben tabii ki de vermedim, size verdim sadece. Annenin kanser olduğunu nasıl ve ne zaman öğrendin? Annemin kanser olduğunu şöyle öğrendik öncelikle. Annemin zaten göğsünde bir ağrı ve kitle vardı. Aylarca hastaneye gidip geldikten sonra bir 7 aylık süreçte böyle bir şey yaşadık. Birkaç kere kitleyi boşalttılar falan derken özel hastaneler hiçbir şekilde çözüm bulamadı. En son Antalya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çözüm bulabildiler annemin göğsündeki şeye.
Parçayı aldılar. Parça 5,5 santim çıktı. Patolojiye gitti ve kanser olduğunu öğrendik annemin. 7 Aralık 2019'da annem kanser oldu. Bir cumartesi günü, cuma günü mü, cumartesi günü mü neydi? Hatta annemi aradım ben. Sonuçları almaya gitti Antalya'ya. O zaman ben çalışıyordum, gidememiştim. Bana telefonda yalan söyledi. İyiymişim, bir sorun yok dedi ama ertesi gün ben kanser olduğunu yüz yüze öğrendim ve ağlayarak annemin yanına gitmiştim. İşimi falan bırakmıştım, hatırlıyorum. <coughs> Ve en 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 merak edilen soru Ezgizem neyin oluyor ve neden küstünüz? Soruyu cevaplamak istiyorum. Ezgi benim eski bir arkadaşım. Bana göre bir arkadaş, bir abla, bir aileydi. Ama maalesef biz küstük. Çünkü bazı sebeplerden dolayı artık birbirimizin hayatını kötü duruma getirmeye başlamıştık. İki insan olarak karar verdik. Yollarımızı ayırma kararı aldık. Bu şekilde yollarımız tamamen bitti. Artık tekrar barışmayacağız. Küstüğümüz konusunda çok fazla soru alıyorum ve bu konuda genelde hep tavrımı ve sınırımı hep her zaman korudum ben. Hiçbir zaman onun hakkında kötü bir şey söylemem. Çünkü ben aynı kaptan yemek yediğim insanların kabına sıçacak bir insan değilim. Karakter yapısında böyle bir şey yok bende. İşinde başarılı, yerini hak eden bir insan ama tabii ki de küsmüş olduğumuz gerçeğini de değiştirmiyor bu. Bu bir barışma mesajı değil. Sakın bunu yanlış anlamasın onun izleyicileri. Ben bunu tekrar tekrar söyleyeyim. Benim kimseyle barışmak gibi bir niyetim yok. Çünkü benim hayatıma zarar verecek derecede olan arkadaşlıklarım genelde benim hayatımdan hep çıktılar. O yüzden kendisine hayatında başarılar dilerim. Umarım gittiği yerlerde, gittiği yollarda çok daha iyilerini hak eder. Hak edeceğini de düşünüyorum, başaracağını da düşünüyorum. Yolu açık olsun. Bizim artık bu konuyu kapattığımız gerçeğini size söylemek istiyorum. Rica ediyorum artık bu konuyu sormazsanız çok sevinirim. Korona bittikten sonra buluşma yapacak mısın? Yapacaksan nerede? Korona bittikten sonra ilk buluşmamız bizim düğünümüz olacak galiba. <laughs> Bizim düğünümüzde buluşuruz diyorum size. Hayatında seni en çok etkileyen şey? Hayatımda beni en çok etkileyen şey duygusal anlamda bu annemin hastalığı. Annemin hastalığı beni hayatımda çok fazla etkiliyor. Çünkü benim hayat gayem, hayatta verdiğim çaba ve sabır sadece annem için. Annem benim için çok önemli gerçekten. Annem için bu dünyada yapamayacağım hiçbir şey yok. Onun sağlığı benim için çok önemli ve o yüzden 7 aydır hiçbir zaman onu yalnız bırakmadım. Beni en çok etkileyen şey bu aralar bu. Hayatta en pişman olduğun an, insanlara verdiğim değerler. En pişman olduğum anlar genelde çok fazla değer verip daha sonra acı çektiğim durumlarda kaynaklanıyor. Ve ben çok fazla kazık yedim hayatımda. Dövme yaptırırken acıyor mu? Hayır, bana göre acımıyor. Baban yaşıyor mu? Benim babam beni 1,5 yaşında terk etti. Ben hiç baba görmedim. Babasız büyüdüm. Bu konuda bir insanın içerisinde bir yara vardır ve o yaraya tuz basmak gibi bir şeydir bu sorular. İlk ve son kez cevaplayacağım. Bu da benim hakkımda bilmek istediklerinizi bilmeniz için. Benim babam hiç olmadı. Asla da olmayacak. 1,5 yaşında bizi terk ettikten sonra ben ilk kez öz babamın yüzünü 15 yaşımda gördüm. Ve o saatten sonra da görmek istemedim. Bir insanın babasının neye benzediğini 15 yaşında öğreniyorsa zaten o saatten sonra hiçbir şeyin önemi kalmıyor. Ne zaman evleneceksiniz diye sorulmuş. Biz zaten koronadan sonra Eylül'de nikahımızı yapıp düğünümüzü yapıp geçmeyi düşünüyoruz. Bizim kafamızda tasarladığımız tarih Eylül ama korona bitmezse, nişan falan olmazsa çok uzayabilir süreç. Hep beraber izleyip göreceğiz bunu.
Evdeki Gizem abla nasıl giyinir, dışarıdaki Gizem abla nasıl giyinir diye sormuşsunuz. Evdeki Gizem ablan çok rahat giyinir. Köyden getirdiği şalvarlarını giyer, taytlarını giyer. Gayet rahattır yani. Dışarıdaki Gizem ablan da bir aksine yine rahattır ama biraz daha cool'dur böyle. İşte göbeği açık body'ler giyer. Eşofmanlar giyer. Yani eşofman, işte böyle uzun ayakkabılar, bu hani basketçi ayakkabıları tarzı dedikleri şeyler giyer. Bu tarzda benim rahat ve herkesten biraz daha farklı bir tarzım var. Benim için hoş bir tarz bence. Bu beni yansıtıyor çünkü. Hayalin nedir? Önce kendime bir tane ev ve araba almak. Annenle beraber mi yaşıyorsun? Beraber yaşamıyoruz. Annemin ayrı bir evi var. Ben kendim bir birey olduğuma karar verdikten sonra hep ayrı yaşadım zaten. Sevgilinle hiç ayrıldınız mı? Bir ara birbirinizi takipten çıkmışsınız diye sormuşsun. Evet, <laughs> sevgilimle bir ara bir kapıştık ve ayrıldık. Bir haftalık bir süreçti birbirimizi takipten çıktığımız oldu. Kedim beni rahat bırakmadığı için sorulara çok zor cevap veriyorum şu anda. Çok uzun sürmeden geri barıştık zaten. Bu benim çok dikkatimi çeken bir soruydu. Sabit bir arkadaş grubun yok. Herkesle dalaşıyorsun. Alemin iyisi sen değilsin ya, sebebi nedir? Sen benim sabit arkadaş grubumun olup olmadığını bilmiyorsun. Ben sadece TikTok ve sosyal medyada yaşamıyorum. Benim sabit arkadaş grubumu nereden gördün ya da görmedin? Siz buna karar verirken neyin ön yargısıyla buna karar veriyorsun? Alemin iyisi sen değilsin ya demişsin bana. Belki de alemin iyisi benimdir, sen bunu bilemezsin. O yüzden bence çok burnunuzu sokmamanız gereken şeylere burnunuzu sokmayın. İnsanların bana kazık attıktan sonra hayatımda kalma gibi bir şansları yok. Ben kimseyle dalaşmam. Sadece hak ettiği şeyleri söylerim insanlara ve geçerim. Benimle dalaşacak güçte kimse yok yani. Abla Tim senin için neyi ifade ediyor demiş. Tim benim için aile ifade ediyor. Kardeş, kız kardeş. Daha çok hani Tim'den ziyade bunlar tamamen benim uzakta görmemiş olduğum akrabalarım gibi hepsi. O yüzden onları çok seviyorum. Neden turuncu? Çünkü turuncuyu çok seviyorum. Ya bir turuncuya aşık oldum. Öyle bir gitti yani. Turuncu saçı çok hoşuma gidiyor ve kendime çok yakıştırıyorum. Benden sonra çok fazla TikToker turuncu olmaya kalktı. Bunların hepsini görüyorum. Ve bunlardan hoşlanmıyorum. Çünkü yani turuncunun yakışıp yakışmadığı insanlar çok şeydir. Hani nadirdir. Ben kendime yakıştığını düşünüyorum. Sizler tarafından hiç olumsuz bir yorum almadım bu konuda. Hani o yüzden bence çok fazla özenti olmamaya özen gösterin diyorum. Bu aralar herkes benim yaptığım makyajları ve benim saç rengimi yapmaya çalışıyor. Çok ilginç. İstanbul'a olan bu aşkın nereden geliyor? Ben çok küçük yaşlarda babasız kaldığım için 1,5 yaşımdan itibaren babam beni terk ettiği için sevgi eksikliğiyle büyüdüm yani. Hayat şartlarından kaynaklı çok sevgisiz büyüdüm. Bir şeylere sevgimi verdiğimde insanlar olduğunda bunlar insanlar beni terk edip gidiyorlardı. Arkadaş, eş, dost hiç fark etmiyor. Bir şeye sevgimi vermem gerekiyordu. Çünkü çok içimde patlama yaşıyordu sevgi anlamında. O yüzden İstanbul'u sevdim. Çünkü o gün bugündür İstanbul'a aşığım. O şehire gidince böyle çocuk gibi sevinir. Her şeyi yaparım yani. Bu ayrı bir dünya benim için. TikTok'u nasıl değerlendiriyorsun diye sormuşsunuz. TikTok'u şöyle değerlendiriyorum. Burası geçip geçici bir platform. Kimse kimseyi kırmaması gerekiyor ama çok saçma şeyler ilerliyor. Normalde bir eğlence platformuyken TikTok şu an amacından çok çok şaştı.
Benim zamanımda ben daha sakin, daha güzel bir platformdaydım. Ben bir de şunu da söylemek istiyorum. Mavi tik olayı TikTok'ta çok merak ettiğiniz bir konu. Ben zamanında 200K iken mavi tik aldım. Çünkü bizim zamanımızda 200K 1 milyon beğeniydi takip, yani mavi tik alma olayı. Ve ben o şekilde aldım. En eskilerden bir tanesi benim. Hani kimsenin tiki yokken bende tik vardı 200K'dan sonra. Şu anda 400K demişlerdi ama 600K'ya çıkarmışlar. Mavi tik almak o kadar kolay değil. O yüzden popüler kullanıcıysanız bir sitede TikTok biraz size özen gösteriyor olabiliyor. Hiç kazık yedin mi? Sayamadım. <laughs> Çok fazla yedim. Daha önce benim çevremde görüp de şu an arkadaşım olmayan her insandan kazık yediğim için yollarımızı ayırdık zaten. Çok fazla kazık yedim yani. Küçükken hayalindeki meslek neydi? Hayalimdeki meslek benim beden eğitimi öğretmeni olmaktı. Çok istiyordum. Beden eğitimi öğretmeni ya da voleybolcu olmayı. Bu benim en büyük hayalimdi. Ama maalesef olmadı. Sevgilin engelli olsa bile sevgili olur muydun? Kardeşim, insanların kalpleri engelli olmasın. Ben hayatta böyle bir şey için insanları yadırgayan ve başka bir şey söyleyen biri değilim. Ben çok üzülürüm böyle şeylere. Bir daha böyle şeyler düşünme, olur mu insanlar hakkında? Engelli olmak kalbinin engelli olduğu anlamına gelmiyor. Bu kalpten sevmekle alakalı bir şey. En sevdiğin araba markası demişler. Benim en sevdiğim araba markası Mercedes. Mercedes hayalim var. Belki biliyorsunuzdur. Daha fazla sorular da vardı ama bunları ikinci video olarak çekmeyi planlıyorum. Çünkü yetişebildiklerim bunlar. O yüzden hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle diyorum. Çok merak ettiğiniz dövmelerin anlamı videosu bir sonraki videolarda gelecek ama Ramazan ayının çıkmasını bekliyorum. O yüzden takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize sevgiler ve selamlar. Görüşürüz.